Selam sevgili dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, herkese iyi akşamlar diliyorum. Yani akşama doğru geçiyoruz. Ee, gerçi Türkiye saatiyle iki saat farkımız var. Sevgili dostlar, öncelikle sizden ricam e, videoma like atmanızı rica ediyorum ve kanalıma abone olursanız gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. Her videonun başında bunu dediğim için sizden özür diliyorum açıkçası ama e, video, yani aboneye ihtiyacım var. Anlayışla karşılamanızı rica ediyorum. Şimdi başlıkta, başlığa gelince başlıkta Sedef Kabaş yalnız değildir dedim. Sedef Kabaş kimdir? Gazetecidir. Ee, Sedef Kabaş e, gazetecidir. Türkiye'de gazetecilerden biridir. Şimdi e, Sayın Sedef Kabaş yalnız değildir. Yalnız bırakılmamalı dostlar. Herkese çağrımdır. Sedef Kabaş'a destek olmasını na, e, çağrıda bulunuyorum. Bazı so- sözde yobaz, Kemalistler gibi hani A K P cemaat kavgası başlayınca bırakın biz uzaktan seyredelim, birbirini yesinler demiyorum kardeşim. Sedef Kabaş Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret iddiasıyla gözaltına alındı gece ikide. Sorgusundan sonra savcılığa sevk edildi. Ondan sonra tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi. Şimdi ben e, haber Sputnik'te bu haberi görünce ekran resmini çekip Instagram hesabıma attım. Sayın Erdoğan ve trolleri herkese her türlü hakareti etmekte serbest ama başkası yapınca da gözaltı oluyor. Bu adalet mi? Kardeşim, Sayın Erdoğan, bakın sayın diyorum, ve trolleri insanlara küfür ediyor. Dilini koparırım dedi e, Sezen Aksu'ya. Sezen Aksu'nun yaptığını ben şey yapmıyorum, benimsemiyorum ama e, dilini koparırım ne demek ya? Ya bırak bu rantı artık ya. Ya ben Türkiye'den biriyle, benim konum Almanya biliyorsunuz. Türkiye'den biriyle konuştum, bir yakınımla. Elektrik faturasından ver yansın ediyor. iki yüz otuz T L gelmiş. Benim beş aylık, beş aylık falan iki yüz otuz euro tutar yani Almanya'da beş aylık olan bir şey. Türkiye'de bir ayda geliyor. İşte yüzde elli zam yapıldı. yüzde yüz yirmi yedi zam yapıldı yılbaşında. Bu gündem değiştirmedir. Hükümet her zamanki yaptığı gibi e, zamlar, hayat pahalılığı, milletin perişan olmasını konuşulmasın diye, gündemde tutulmasın diye başka gün dikkatleri başka yöne çeviriyor ve size bomba bir şey söyleyeyim kardeşim. A K P'yi biz biliyoruz. Ee, Ekrem İmamoğlu ne zaman e, görevden alınacak biliyor musunuz? Şimdi Türkiye'nin gündemi, insanların, halkın e, dikkati başka yöne kaydım. Örnek Rusya Ukrayna'yı işgal ettiği zaman bütün dikkatler, bütün gözler oraya, bütün kulaklar oraya çevrildiği zaman gündem değişti mi? Tık o arada e, Ekrem İmamoğlu'nun görevden alınacağını tahmin ediyorum. Çünkü A K P'yi biz biliyoruz artık. A K P karşımıza nasıl bir yapı var biz biliyoruz. Yani arkadaş Sedef Kabaş tutuklamaya yazık değil mi kardeşim ya? E şimdi e, Mehmet Baransu kaldığı tek kişilik hücrede E, koronaya yakalanmış. Nasıl bir şeyse. E, şöyle düşünün. Mehmet Baransu çıkardığı balyoz belgelerinden dolayı kin ve nefrete uğradı ama gelin görün ki balyozdan dolayı dava edilmedi. O belgelerden dolayı. Yapma, Ahmet Altan'a da aynısını yaptılar. Yapmıyorlar. Niye? Çünkü belgeleri gerçek. Şu an Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi de beraat kararını bozdu ve belgelerin gerçek olduğunu söyledi. E, rezilliğe bakın. O zaman Baransu niye tutuklu? Onun üstünde kin ve nefret e, uygulayanlar nerede? Ben onlar gibi, o sözde Kemalistler gibi, sözde samimiyetsiz Kemalistler gibi yapmayacağım. Sedef Kabaş'a destek bıra- e, yani kendi yani karınca misali tarafımız belli olsun. Kardeşim Sedef Kabaş e, yani Erdoğan'a Erdoğan dokunulmaz mı? Erdoğan ve taraftarlar her türlü hakareti yaparken, insanlara sosyal medyada insanlara ana bacı küfür ederken, gerçek bu. Onlar yaparken iyi ama Sedef Kabaş kim bilir ne dedi ben bilmiyorum ama e, e, hakaret iddiasıyla tutuklanıyor. Cumhurbaşkanı hakaret iddiasıyla tutuklamaya sevk edildi. E, yani bu e, kabul edilebilir bir şey değil. Hükümet e, gerçekten e, baskısını artırıyor. E, hükümet e, iyicene e, zalimleşiyor. Zaten e, tarihe geçen zulümler yapıyor. İşte e, vefat eden e, bir herhalde, herhalde Gülenist e, belediye tabut vermedi. İmam da cenaze namazını kıldırmamış. Ya yazıklar olsun tarihe geçen zulümler. Zaten bu heriflerin imam e, hırsızlık rejiminin imam, imamları namaz kıldırsan olur, kıldırmasan olur. Kıldırmasın daha iyi yani. O o heriflerin şeyi değil. Yani konuşmakta zorlanıyorum ama işte yani düşünebiliyor musunuz neler yapılıyor? İşte askeri lise öğrencileri, o sözde darbe zamanında on üç yaşında olan çocukların on sekiz yaşına girmesini bekleyip onlara gözaltı gözaltına uyguluyor. Onlara gözaltı yapıyor hükümet. Yani bu A K P hükümeti sağ, sol, Alevi, Kemalist, cemaatçi, muhafazakar dinlemiyor. Kendisine muhalifse, kendisine biat etmiyorsa hepsini hepsini buldozer gibi üstünden geçiyor. Hepsini çoğunu hapse atıyor. İşte şu MİT'larını yani ben öğrendim, yakın zamanda öğrendim. Şoka, şok, şoktayım. Belki bunu öğrenenler de şok uğrayacaktı. MİT'larını durduran Albay Alevi Miş ve cemaatle ilgili dört defa, üç defa ya da dört defa T S K'ya, üst mercilerine rapor vermiş biri cemaatten şu an tutuklu. İnanabiliyor musunuz? Yani düşünün bakın rezilliği. Yani Alevi birisi komutan, o MİT'larını durduran, cemaatle ilgili üç ya da dört defa işte cemaat yapılanması var diye bildirimde bulunuyor üst komutanlıklarına, genelkurmayın ilgili yerlerine, ama şu an cemaatten tutuklu. Ya Türkiye'nin haline baksanıza ya. Ya adam dinlemiyor. Adam ne sağcı, ne solcu, ne Kemalist, ne Alevi, ne cemaatçi, Furkan Vakfı'na yapılanlar. Düşünün, üyeleri tutuklu ve Bursa'da protesto ettiler, başörtülerini çıkarttı. Erdoğan, bak Erdoğan sen adamsan, sen o görevde olduğun sürece onu yapanları görevde tutuyorsan sana yazıklar olsun. Sen işte böyle süfyansın, halkı aldatarak iş yapıyorsun. Dinle, imanla, e, İslam'la insanları aldatıyorsun. Başörtülerini çıkarttı Furkan Vakfı'nın gönüllülerinin, e, polis böyle başörtüsünü çıkarttı. İşte ecnebi, e, ecnebi bunu yapardı güya, biz tarihte böyle öğrendik ama tarih derslerinde bakın kimler yapıyormuş. Erdoğan'ın e, işte Sedef Kabaş sahtekarından kahraman yapmaya çalışanlar diye bir odadan e, şu an Clubhouse'da bir davet aldım. Bu video bitsin, ona da tepki göstereceğim. O da ihraç bir bürokrat. Şu an Kanada'da, ona da tepki göstereceğim. Bunu da ona söyleyeceğim. YouTube kanalımda bunu dile getirdim diye. Niye kardeşim? Sedef Kabaş muhaliftir. Sahte, niye sahtekar? Yani görüşünü benimsemeyebilirsin. Bilmiyorum. Ben de e, ultra Kemalist değilim. Sözde Kemalistler e, şey yapabilir ama ona sahtekar deme şeyini niye bulunayım ki? Sa- sahtekar görmek istiyorsan Soner Koç, e, Soner Yılmaz e, kralıdır sa- e, e, sahtekarın, sözde ulusalcı. E, işte ne diyor, ne diyeceğiz ki yani, gerçekten zorlanıyoruz şey yap, e, konuşmakta ama şimdi T L bir hakkında da e, şey inceleme başlatılmış. Daha önce bir e, ceza verildi ve ikinci aynı ceza verirse lisansı iptal edilebilir ve T L bir kapatılabilir. Yani hükümet e, seçime doğru giderken baskıyı iyicene arttırıyor. E, gerçekten hükümetin, yani muhalefetin de bunda payı var. Bu hükümetin karşısında dik duracaktı. Zamanında dik durması gereken zamanda o dokunulmazlık yasasına destek vermeyecekti. Anayasaya aykırı ama evet diyeceğiz demeyecekti. Bunu dediğimi bakın adam dinlemiyor. Sağ, sol, Kemalist, Alevi dinlemiyor. Kim ona şey yapıyorsa, dokunuyorsa, kim eleştiriyorsa hakaret iddiasıyla şey yapıyor. Hapse atıyor. Ama ben bu videoyu şimdi, şimdi bitirip Clubhouse'a gideceğim. O Sedef Kabaş sahtekarından kahraman yaratmaya çalışan diyen kişiye tepki göstereceğim. Onu da bunu da söyleyeceğim ona. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşürüz.